Merhaba arkadaşlar. LGS tekrar dersimizin konusu veri analizi. Elimizdeki verilerin daha rahat anlaşılabilmesi için günlük hayatımızda da ne yapıyoruz? Grafikler kullanıyoruz. Daha kolay yorumlayabilmek için, zamandan kazanabilmek için. Hangi veride hangi grafik çeşidini kullanacağız? Bir göz atalım. Çizgi grafiği çoğunlukla bir ya da daha fazla veri grubunun zamana göre değişimini göstermek için kullanılır. Mesela arkadaşlar genelde televizyonda görüyorsunuz borsanın artması azalması bir yıl içindeki veya yıllara göre dağılımı. Yine aynı şekilde doların veya bir ağacın boyunun aylara göre haftalara göre değişimi şeklindeki grafikler. Sütun grafiğinde ise çoğunlukla iki veya daha fazla verinin karşılaştırılması için kullanılır. Burada dikkat ediyoruz, karşılaştırma. Daire grafiği çoğunlukla bir bütünün parçalarını karşılaştırırken, yani istatistik gibi arkadaşlar. Mesela ne var? Seçim sonuçları, bir firmanın ürettiği ürünler, çiftlik hayvanları, işte bir okuldaki öğrencilerin kız erkek sayıları gibi sorularda ne yapıyoruz? Daire grafiği kullanıyoruz. Daire grafiğinde dikkat etmemiz gereken şey 360 derecelik bir daire içerisinde her bölüm orantılı olacak şekilde ne yapılıyor? Paylaştırılıyor. Evet arkadaşlar, basit bir örneğimizde başlıyoruz. Yukarıdaki sütun grafiği bir sınıftaki öğrencilerin matematik sınavından aldıkları notların dağılımını göstermektedir. Sınavda 70 üstü not alanlar başarılı olarak kabul ediliyor. Buna göre sınıftaki öğrencinin yüzde kaçı başarısız olmuştur diyor. Evet, %70'ini başarılı kabul ediyormuş. Yani bizden ne istiyor? Başarısız istediği için şurası bizim için önemli. 60 ve 50 alanlar başarısız. 60 ve 50 notunu alanlar kaç öğrenci var? Burası öğrenci sayısını gösteriyor. Dikkat ediyoruz. 8 kişi 50 almış. 64 kişi de 60 almış. Yani toplam 12 kişi başarısız olmuş. Bizden ne istiyor? Yüzdesini istiyor. Tüm öğrenci sayısını bulalım. Burası 12 kişiydi. Artı kaç kişi var? 70 alan 16 kişi var. Artı 80 alan 8 kişi var. Artı 90 alan kaç kişi var? 4 kişi var. Yani toplarsak kaç kişi yapar burada? 40 kişi. Sınıf mevcudu 40 kişiymiş. Bizden ne istiyor? Yüzdesini istiyor. Başarısız bölü tüm sınıf olarak yüzdesini buluruz. 12 bölü 40. Sadeleştirirsek 4 ile 3 bölü 10 çıkar arkadaşlar. Buradan ne yapıyorum? Paydayı 10 ile genişletiyorum. Çarptığım zaman %30 olarak buluruz. Yani cevabımız Ceyhan. Yukarıdaki grafikte bir mobilya atölyesindeki mutfak dolabı üretim ve satış sayıları verilmiştir. Buradaki mavi olan kısımlar satış, sarı olanlar üretimi göstermekte. 5 ay boyunca üretilen mutfak dolaplarının %80'i satıldığına göre Mayıs ayında kaç dolap vardır? Bizden ne istiyor arkadaşlar? Şuradaki Mayıs ayındaki mavi kısmı istiyor. Biz buna X diyelim. Önemli olan burada sorunun şu %80 satıldığı kısmına dikkat ediyoruz. Önce neyi bulacağım? Ne kadar üretildiğini bir bulalım. Ocak ayına ne kadar üretilmiş? 20 üretilmiş. Şubat'ta 40 üretilmiş. Mart'ta 30. Nisan'da 25. Burada kaç arkadaşlar? Mayıs'ta da 35 üretilmiş. Ocak'ta da 20 üretilmişti. Toplarsak ne kadar ürün çıkar? 150 tane üretilmiş.
Bunun satılan kısmına bakıyorum. Satılan kısmına baktığımız zaman %80'i satılmış. 150'nin %80'ini alalım. Evet, %80'ini alırsak arkadaşlar burada ne çıkacak? %80'imiz bunlar sadeleşir. Çarptığımız zaman %80'i 120 satılan ürünlerimiz. Şimdi mavi kısma geliyorum. Mavide toplam ne kadar satılmış bakalım. Ocak ayında 15 satılmış. Şubat'ta 35 satılmış. Yine aynı şekilde Mart'ta 30, Nisan'da 15, Mayıs'ta da X dedik. Hepsini toplayalım arkadaşlar. Topladığımız zaman ne yapacak burası? Satılan dedik. Satılan eşittir 95 artı X. Satılan biz kaç bulmuştuk? 120. 120 eşittir 95 artı X'ten buradan X ne çıkar? 120'den 95'i çıkarırsak 25 tane Mayıs ayında dolap çıkar satılmış arkadaşlar. Bu sorumuz ise arkadaşlar listeyi neye çevireceğiz? Daire grafiğine çevireceğiz. Klasik bir sorumuz. İrem 3 gün boyunca bu kadar para harcamış, bunun diyor daire grafiğini bulunuz. Bu tip sorularda ne yapıyoruz? Hemen toplam ne kadar para harcamış onu bulalım. Önemli olan toplam miktar. Kaç lira para harcamış? 60 TL para harcamış. 60 TL'yi biz neyle göstereceğiz? 360 derece ile göstereceğiz. Yani tam bir daire ile gösteriyorum. 60 TL'yi 360 derece ile gösterirsem pazartesi günü ne kadar harcamıştı? 15 TL. 15'i kaç derece ile gösteririm? Şimdi 60'tan 360'a geçerken kaç katını aldık? 6 katını aldık. Doğru orantı olduğu için 15'in de 6 katını alacağım. Buradan x eşittir 90 derece çıkar. Demek ki pazartesi günü kaç derecelik bir harcama yapmışım? 90 derece pazartesi. Yine aynı şekilde TL'den dereceye geçerken kaç katını alıyorum? 6 katını alıyorum. İsterseniz tek tek orantı yapabilirsiniz ama gerek yok. Direkt 25'in kaç katını alacağım? 6 katını alıyorum. 150 derece. Yine aynı şekilde 20'nin 6 katını alıyorum. 120 derece. Evet. Salı günü ne kadar yapmış arkadaşlar? Salı günü hangisiydi salı olan? 25 olan 150 derece. Yine aynı şekilde burası ise çarşamba. Çarşamba ne kadar ne yapmış? 120 derecelik kısmını yapmış. Evet. Listeyi daire grafiğinde gösterdik. Klasik bir sorumuz daire grafiğini sütun grafiğine çevirme. Daire grafiğine dikkat etmemiz gereken şey tüm, yani 240 ton meyve kaç dereceye eşitmiş? 360 dereceye denk geliyor.
Orantımızı kuruyoruz. 240 ton meyve 360 dereceye denk geliyorsa mandalinamız kaç derece arkadaşlar? 120 derece. 120 derecelik mandalina kaça denk gelir? Buradan kaça böldü? 3'e böldü. Yine aynı şekilde 3'e böldüğüm zaman x eşittir 80. Demek ki mandalina kaçmış? Şuradan yazarsak 80 tane mandalina geliyor. Yine aynı şekilde orantımıza devam ediyoruz. 360 derecelik kısım 240 tona denk geliyorsa 150 derece kaç ton, kaça denk gelir? Buradan x eşittir. Ne yapıyoruz? 150 çarpı 240 bölü 360. Sıfırlar gider. 12'ye böldüm. 2, 12'ye böldük 3. Buradan sadeleştirme yaptım. 50, 50 ile 2'yi çarparsam x eşittir 100. Limon ise arkadaşlar 360 derece 240 tona denk geliyorsa 90 derece kaç tona denk gelir? 4'e böldüm. Yine aynı şekilde 240'ı 4'e böldüğüm zaman buradan kaç çıkar? 60 ton olarak çıkar. Demek ki limon da 60 tonmuş. Bu soruyu bu şekilde yapabildiğimiz gibi şöyle yapabilirsiniz. 360 derecem var. 240 ton. Bir derecenin kaç tona denk geldiğini bulabilirim. 240 bölü 360'dan buradan bunlar gider. 12'ye böldüğüm zaman 2 bölü 3 oranım gelecek. Demek ki dereceden tona geçerken 2 bölü 3 ile çarpacağım. Mesela 120 yapalım. 120 tonu direkt 2 bölü 3 ile çarpabilirim. Böldüm. Burası kaç çıkar arkadaşlar? 40. Buradan da direkt 80 ton olarak bulabiliriz. Direkt aynı şekilde diğerlerini de yapabilirsiniz. Alış fiyatını daire grafiği de aynı ürünlerin birer tane satışından elde edilen tutarın dağılımını göstermektedir. Birer tanesinin toplam satış tutarı 720 TL olduğuna göre ürünlerden elde edilen kar yüzdesi nedir? Dikkat etmemiz gereken şey sütun grafiği alış fiyatı, daire grafiği satışı gösteriyor. Bizden ne istiyor? Kar. Kar nedir her zaman? Satış eksi alıştır. Bunu bulmamız gerekiyor. Şimdi bakıyorum toplam satış kaçmış? 720 TL. Toplam bu ne kadardı? 360 derece daire. Çünkü satış dediği için daire grafiğine bakıyorum. 360 dereceyi 720 TL ile gösterirsek arkadaşlar burada tek tek orantı kurabilirsiniz. Ama dikkat edin, dereceden TL'ye geçerken kaç katını aldık? 2 katını aldık, öyle değil mi? 2 katını alıyorsam burada aynı şeyi yapabiliriz. Pantolon 120 derece ise kaç tane bir pantolonun satış fiyatı ne kadar olacak? 240 TL. Yine aynı şekilde kemer 150 TL, kravat 120, gömlek ne kadar olacak arkadaşlar? 210 şeklinde bulabiliriz. Kar dedik, satıştan alışı çıkarmak. Pantolona ne kadar kar etmiş ona bakalım. 240'tan 200 çıkarırsam ne kadar kar ederim? 40. Bize ne kadar kar ettiğimizi sormuyor. Nesini soruyor? Yüzdesini soruyor. Yüzde sorarken ne yapıyorum? 200'de 200 lira alışım vardı çünkü. 200'e ne kadar kar ettim? 40. 200'e 40 kar edersem yüzde ne kadar kar ederim? Direkt x eşittir. Yarıya böldüğüm için %20 olarak neyi buluruz arkadaşlar? Pantolon. Kravatta ne kadar almıştık? Kravatı bakalım grafikte 80 liraya almıştık. Kaça satmışız? 120. 120'den 80 çıkartırsak arkadaşlar geriye kaç kalır? 40. Demek ki ne kadar kar etmişim? 40. Benden yüzdesini istiyor. Orantı da kurabilirsiniz. Şu şekilde yapabilirim. Ne kadar almıştım? 80'e almıştım. Ne kadara sattım? 40'a. 1 bölü 2. Bu da ne olur arkadaşlar? %50 olarak bulunur. Diğerlerini yine aynı şekilde orantı kurarak yapabilirsiniz. Aşağıdaki grafikte 3 farklı şirketin 6 aylık kar durumu verilmiştir. C şirketin Mart ayındaki karı Şubat ayındaki karından yüzde kaç fazladır diyor. İlk önce karını ne kadar arttırmış onu bulalım. C şirketi hangi renk? Turuncu renk. Hemen Şubat'a bakıyorum. Şubat'ta kaç? 8. Mart'a bakıyoruz 10. Yani karım 8 iken kaça çıkmış? 10'a çıkmış. Aradaki fark ne arkadaşlar? 2 TL değil mi? 8 TL'den 2 TL'ye çıkarıyorsa karımızı yüzde kaç arttırmıştır dediği için 100 olursa ne kadar olur? Orantı kuruyorum. Doğru orantı olduğu için kaça bölmüşüm? 4'e böldük. Yine aynı şekilde burada da ne yapacağız? 4'e böleceğiz. Burada da 4'e bölüyorum. X eşittir 25 olarak buluruz. Yani karımızı ne kadar arttırmışız? %25 arttırmışız. Yukarıdaki sütun grafiğinde bir mağazanın 4 üründeki bir haftalık ortalama satış gösterilmiş arkadaşlar. Daire grafiğinde bu mağazanın satışlarının yapıldığı haftanın başında deposunda bulunan toplam ürünlerin dağılımı gösterilmektedir. Buna göre satış oranı en fazla kaçtır? Satış oranını nasıl bulacağız? Satış oranımız nasıl olur arkadaşlar? Satılan bölü tüm ürünlerimiz şeklinde yapacağız. Şimdi daire grafiğine geliyorum. Daire grafiğine derece verilmiş. Herhangi bir adet verilmemiş. Bundan dolayı derece ile adet arasında doğru orantı olduğu için pantolondan 120 tane kabul ediyorum. Gömlekten 90 tane, kemerden 70 tane depoda var. Kravatta ise 80 tane var kabul ediyoruz. Şimdi pantolonun satış oranına geldiğimizde toplam ne kadardı pantolondan? 120 tane. Ne kadar satılmış? Bunu nereden bakıyorum? Sütun grafiğinde. Sütun grafiğinde ne olarak gösteriyor? 8 adet olarak gösteriyor. 8 bölü 120 sadeleştirdiğim zaman 1 bölü 15 yapar. Yine aynı şekilde gömleğe geldim. Gömlek kaç taneydi toplam? 90 taneydi. Kaç tane satılmış sütun grafiğine bakıyorum. 3 tane satılmış. 3 ile sadeleştirdiğim zaman 1 bölü 30 yapacak. Yine aynı mantıkla kemere geldik. Kemer ne kadardı arkadaşlar? 70. Kemerden ne kadar satılmış? 5 tane satılmış. 5 bölü 70. 5 bölü 70 de 1 bölü 14'e eşit. Şimdi kravata geldik. Kravatta ise 80 derece. Kaç tane satılmış kravatımızda? Sütun grafiğine bakıyorum 10 tane. 1 bölü 8. Bundan sonrası rasyonel sayılarda sıralama. Hepsinin payı 1. Gördüğünüz gibi birbirine eşit. Payları eşitse paydası küçük olan en büyük olacaktı. Yani en fazla satılma olanımız nedir? Kravat. Yani 1 bölü 8. Aşağıdaki çizgi grafiği 3 farklı su deposunun zamana bağlı olarak içindeki suyun hacmini göstermektedir. 3 deponun 8 dakika sonunda içindeki suyun miktarını daire grafiğine çeviriniz. Daire grafiğine geçmeden önce 8 dakika içinde ne kadar su birikmiş ona bakalım arkadaşlar. Şimdi C'den başlayalım. C deposu başlangıçta ne kadar vardı? 100. 150 olması için 5 dakikada, burada 5 dediği için 5 dakikada ne kadar artıyor? 50 litre su artıyor. 5 dakikada 50 litre artarsa 8 dakikada ne olacak? 10 katını aldım. 80 litre su olacak. Başlangıçta ne kadar suyum vardı depoda? C'de 100 vardı. 100 artı 80'den 8 dakika sonra C deposunda 180 litre suyum var. Yine aynı şekilde B'ye geldik. B'de başlangıçta ne kadar var? 50 litre suyum var. 150 olması için 5 dakikada ne kadar artıyor? 100 litre su artıyor. 5 dakikada 100 litre artarsa 8 dakikada kaç katını aldı? 20 katını aldığı için burada direkt 20 katını alabilirsiniz. 160 litre olacak. Başlangıçta ne kadar suyumuz vardı? 50. 50 artı 160'tan ne çıkacak arkadaşlar? 210 çıkar. Mavide de 210 litre su oluştu. Geldik yeşile, yani A deposuna. A deposu gördüğünüz gibi arkadaşlar hep sabit. Hiçbir şekilde değişmiyor. 150. 8 dakika sonra ne olacak? 150. Şimdi geldik toplama. Toplam su miktarını bulmam lazım. 8 dakika sonraki. Burada 180 var. 210 var. Burada ise 150 var arkadaşlar. Topladığım zaman toplam ne kadar yapacak? 540 litre suyumuz var. Bundan sonra daire grafiğine geçiyoruz. 540 litre suyu 360 derece ile gösterebiliyorsam ne yapalım? Yeşile bakalım. Yeşil neydi? 150. 150 litre suyu kaç derece ile gösteririm? X buradan doğru orantı yaparsak arkadaşlar kaç çıkacak? 100 derece çıkıyor. Yeşilin 100 derece olduğu neresi var? A var. Şuraya bakıyorum. 360, 260, 360'dan 260'ı çıkarsa D şıkkında burası da 100 yapıyor. İki tane şıkkım var. Diğerleri elendi. Başka neye bakalım? Burada 360 dereceyi 540 ile gösteriyorsam maviye bakalım. 210 litreyi kaç dereceyle gösteririm? Buradan da x ne çıkar arkadaşlar? 140. Şuradan B şıkkına geldiğim zaman 360'tan 220'yi çıkarırsam buraya kaç kalır? 140 derece kalır. Demek ki cevabımız B şıkkı.
Tabloda bir öğrencinin 5 gün boyunca derslere göre çözdüğü soru sayıları ve yüzdeleri verilmiştir. Öğrencinin çözdüğü soru sayılarının dağılımını gösteren daire grafiğini bulunuz. Bizden ne istiyor? Çözdüğü soru sayılarını. İlk önce ne yapmamız gerekiyor? Toplam çözülen soru sayılarını bulup sonra daire grafiğine geçmemiz gerekiyor. Bu sorunun özelliği burada yüzde vermiş. Yüzdenin karşısına denk %30'un karşısına gelen Türkçe sayısını bilmiyorum arkadaşlar. Yine aynı şekilde %10'un karşısına gelen sosyali bilmiyoruz. Ama şunu biliyorum. %30 ile %10'un toplamı neye denk geliyor? Türkçe ve fene denk geliyor. %10 ile %30 toplarsam %40. Geriye kaç kalır? %60. %60'lık kısım neye denk gelecek? Matematik ve artı fen soru sayılarına denk gelecek arkadaşlar. Şimdi matematik ve fen bilimlerinde ne kadar soru çözmüş? Burada 96, burada da 48. 96 ile 48'i topladığım zaman 144 yapar. Demek ki %60'lık kısım neye denk geliyormuş? %44 soruya denk geliyormuş. Bundan sonrası kolay artık. %60'ı buna denk geliyorsa %30'luk yani Türkçe sayımı ne yapabilirim? Soru sayımızı bulabiliriz. %60'ım 144 soruya denk geliyorsa %30'umuz kaç soruya denk gelir? Yarısını aldım. Burada da yarısını alacağım. X eşittir 72 tane. Yani bu nedir arkadaşlar? Türkçe sorumuz. Yine aynı şekilde ne yapacağız? Sosyal'ı da bulabilirim. 60'ı %44 ise kaç dereceydi? %10. 10'umuz ise kaç soruya denk gelir? 6'ya böldüm. Yine aynı şekilde 6'ya böleceğiz. X eşittir buradan 24. Bu nedir? Sosyalin sayısı. Evet, şimdi yazalım. Matematik. Burada şey de yapabilirdiniz. 30 bakın burada kaça olmuş? 130 iken %10 olmuş. 3'te 1'i. Direkt 72'yi 3'e bölerekten de 24'ü bulabilirdiniz. Şimdi toplam ne kadar soru sayısı var? Onu bulalım. Türkçe soru sayımız 72 idi. Sosyal soru sayımız 24. Bunların hepsini topladığım zaman buradan toplam soru sayım 240 geliyor arkadaşlar. 240 soru adedimiz var. 240 şimdi toplam soru sayımı buldum. Bundan sonra dereceye geçiyoruz. 240'ı hemen şuraya yapalım. 240'ı 360 derece ile gösteriyorsam geriye ne, mesela fene bakalım. Fen ne kadar? 48. 48 soruyu yüzde kaç ile gösteririm? Burada işlem yaparsanız arkadaşlar x eşittir 72 derece çıkacak. Yani şurası 72 derece. Yine matematiğe bakalım. Matematik kaç soru çözmüş? 96. 240 soruyu 360 ile gösteriyorsam 96 soruyu kaç derece ile gösteririm? Buradan yine x'i bulduğumuz zaman doğru orantıdan x eşittir 144 derece çıkacak. Aynı mantık benim yerim olmadığı için yapmıyorum. Yine aynı şekilde orantı kuraraktan Türkçeyi 108 derece olarak bulursunuz. Sosyali de 36 derece olarak buluruz. Burada önemli olan arkadaşlar şu yüzdelik kısımlarını önce bulmak. Yüzdeliklere dikkat ederekten soru yaparsanız gayet basit bir soruya dönüşüyor.